Sakın o hamburgeri yeme.
Kes sesini ezik, istediğimi yerim.
Seni anneme söyleyeceğim.
Bacon beş kişiyi ağlatırsa admin olacak.
Ya ağlatamazsa?
Sonsuza kadar banlanır.
Ne? Selam kardeşim. Neredesin?
Buradayım abi, ne oldu?
İnanmayacaksın ama annem ve babam...
Onlar öldü mü?
Aslında onlar senin annen ve baban değil.
Ne?
Sen evlatlıksın. Seni çöpten bulduk.
Sana inanmıyorum.
Bunu üç kez daha yapmalıyım. Yoksa banlanacağım. Selam üzgün. İyi misin?
Hayır, bugün çok üzgünüm.
Ben sana yardım edebilirim.
Teşekkür ederim. Buna gerçekten ihtiyacım vardı.
Kimse mavi rengi sevmiyor.
Rengimin havalı olmadığını biliyordum.
Vay vay vay. Ezik Bacon da buradaymış.
Komedyen mi oldun zorba Mert? Soytarıya benziyorsun.
Kaşınma yoksa seni yok ederim.
Baban gibi mi yani?
Ne dedin sen?
Sen çocukken baban seni terk etmedi mi? O yüzden böylesin. Sert davranıyorsun ama için jelibon gibi.
Daha önce kimse benle böyle konuşmadı.
Sonunda istediğim arabayı aldım.
Vay be! Bu araba gerçekten çok havalı ama çok kötü değil mi?
Çok kötü olan ne?
Böyle havalı bir arabanın senin gibi ezik bir salağa ait olması.
Arkadaş olduğumuzu sanıyordum Bacon.
Artık Bacon yeni admin.
Videoyu beğenen herkese V I P'lik veriyorum.